Yemin ettim. Ben yeminimin gereğini yerine getiriyorum. Ben çocuklarımın yüzüne bakarken babamız adam gibi adamdı desinler diye siyaset yapıyorum. Ben sokağa çıktığımda o pazardaki teyzemin, amcamın, pazarcının beni öpüp Allah senden razı olsun dediğinde o mutluluğu yaşamak için siyaset yapıyorum. Ben hiç kimsenin tetikçisi değilim. Cumhuriyet Halk Partisi yanlış yapacak. Ben aman C H P'den seçildik susalım mı diyeceğiz? Ya benim C H P'yi eleştirmem, C H P'yi doğru yola sevk etmek için sen doğru yola sevk ettiğimi görmüyorsun. Doğruları yap dediğimi görmüyorsun. Aday belirlerken kriterlere uy diyorum. Aday belirlerken sokağın adamına bak diyorum. Bunlar kötü şey mi ya? Aday belirlerken teşkilatlara değer ver diyorum. Aday belirlerken sevilen insanlara kıymet ver diyorum. Aday belirlerken gönül kırma diyorum. Yani ön seçim yapamadıysan bile en azından temayül yoklaması yaptıysan temayüle uy diyorum. Oradan oraya kimsenin tanımadığı, bilmediği adamları getirme. Buradan oraya kimsenin tanımadığı, bilmediği adamları götürme diyorum. Yani Urla'ya aday olan Lal Denizli'yi Çeşme'ye niye aday yaptın diyorum ya.
Urla aday adayı olarak evet biliniyor.
Yani oraya aday aday olmuş, başarılıdır. Bakın tanımam bilmem Lal Denizli'yi. Başarılar dilerim. Aklıma geldiği için söylüyorum.
Ya işte hani siz C H P milletvekili değilsiniz ya, yani tamam listeden seçildiniz ama hani Demokrat Parti milletvekili olduğunuz için e, böyle tepkiler geliyor olmasın.
Örneğin Etimesgut'ta değilim bir de tabii.
Yani hani mesela siz de karışıyorsunuz, size ne diyen yok mudur size?
Ama olmaz, gelemez kardeşim. İşte ama, ama ne güzel söylüyorsun. Elif, ben Demokrat Parti milletvekiliyim. Ama ben bu milletin milletvekiliyim. Ben Türkiye'nin milletvekiliyim. Ben Kürdün milletvekiliyim, hakkını hukukunu savunuyorum. Ben Alevi'nin milletvekiliyim. Soruyorum. Türkiye'de niye hiç Alevi vali yok? Niye Alevi kaymakam yok? Niye Alevi genel müdür yok deyip hakkını hukukunu savunuyorum. Alevileri dışlamayın diyorum. Ben bu memlekette kilisede öldürülen o insanın şahsında Hristiyanlara silah sıkmanın canilik olduğunu söylüyorum. Ben uyuşturucu yaşının on beşe düştüğü bu ülkede çocuklarımızın düştüğü bu haksızlık, zulüm, insansızlık karşısında isyan ediyorum. Ben on bin lira emekli maaşının on bin liraya düşürüldüğü bu ülkede on bin lirayla yaşanmaz diyorum. Ben az önce söyledim. İnfaz koruma memurları emniyet hizmet sınıfına alınmamış, özlük hakları verilmemiş.
Onların da mesajlarını gördüm.
Onların hakkını, hukukunu koruyorum.
Evet.
Ben yardımcı hizmetler sınıfında yüz on bin insan talepleri var, yerine getirilsin diyorum. Hı hı. Uzman çavuşlar, sözleşmeli erler kadroya alınsın diyorum. yirmi bine yakın vatan evladı gazi sayılmamış. Bu insanlara gazilik unvanının verilmesini Sayın Bahçeli de istemiş, C H P de istemiş, Demokrat Parti de, İYİ Parti de istemiş. Bunları gazi sayalım diyorum. Ben üç yüz dört yüz bin ehliyeti elinden alınmış, can kaybına sebep olmamış insanlar ekmeğini kazanmak için sadece ehliyetlerine ihtiyacı var. Onlara da diyorum bir af çıkarılsın. Kader mahkumları, cezaevleri üç yüz elli bin insanla doldu. Bunların çoğu kader mahkumu, hakikaten kader mahkumu. Bunlara bir imkan tanınsın. Bu insanlar artık bir kereye mahsus bir özgürlüklerine kavuşsun. Bu insanlar büyük sıkıntılar çekiyor. İşte mük, e, mükerrer diye bir e, kanun maddesi var. Güya siz iki yıl ceza aldınız, sonra bir suç daha işlediniz, insansınız. Hem o iki yılı yatırıp hem aldığınız dört yılı yatırıp altı yıl boyunca adam hapiste yatmasın, böyle bir hapis cezası olmaz diyoruz. Biz niye söylüyoruz bunu? Ben çünkü Türkiye'nin milletvekili olarak söz verdim. İstanbul'dan seçildim ama Türkiye'nin milletvekiliyim.
Peki belediye başkanı olmak istiyor musunuz?
Yani belediye başkanı olmak istiyorum. Yani bunu seninle daha önce de konuştum. Mesela Ordu'ya belediye başkanı olmayı çok istedim.
Şimdi yeni e, isimler de artık belirgin olmaya başladı. Mesela İstanbul olarak biz sizi ilk başta duyuyorduk. E, şimdi Ordu'ya doğru mu? E, öyle bir şey var mı?
Hayır hayır, Ordu yok zaten. Ordu yok. Öyle şöyle.
Yani heh.
Biz Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in genel başkanlığı döneminde Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'a da yaptığımız görüşme neticesinde Ordu'da Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nden benim adaylığıma e, sıcak bakmış, mutlu olmuş, memnun olacağını ifade etmiş ve destekleyecekti.
Siz adayı mıydınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun? Hı.
Ama yeni gelen yönetim e, benimle zaten hiç görüşmedi. Hiç böyle bir teklif de olmadı. Biz ekranlardan talip olduğumuzu söylememize rağmen, yani Cumhuriyet Halk Partisi beni aday yaparsa öyle bir duruma düştük ki bir de sanki isteyen, yalvaran, ama bunu niye istedim? Ordu'lu istiyor Elif. Çünkü şu an Ordu iki AK Partiliye kaldı. İki AK Partiliye kaldı. Birisi mevcut beş yıldır yönetemeyen bir belediye başkanı. Diğer arkadaş da Recep Tayyip Erdoğan'ın görevden aldığı bir AK Partili, İyi Parti'den aday oldu. İki AK Partili yarışıyor. Ordu'da haklı olarak diyor ki Cemal Enginyurt aday olursa Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden biz bu seçimi kazanırız, kaybederiz. Ama bu yarışta biz de oluruz diyor. Ben de bunu defalarca ifade ettim. Ama yeni yönetim zaten ne sesimizi duydu. Duymayı bir yana bırak. İsimlerini vermeyeceğim arkadaşlar. Benim M H P'li olduğumu, ülkücü kökenli olduğumu, C H P tabanı benden rahatsız diyerek de aday yapılmamı istemediklerini söyledi. Ben onlara şu teklifte bulundum. Cumhuriyet Halk Partisi il delegeleriyle bu arkadaşlar, C H P'li arkadaşlar ön seçime girelim. Ön seçim değil de delege seçimi yapalım. Bakalım C H P delegesi onları mı seçiyor, beni mi seçiyor? Ona göre de karar vermelerini de teklif ettim. Ama olmadı. Artık bu saatten sonra da elli dokuz gün kaldı Elif. Bu saatten sonra da zaten bana öyle bir teklif de yok.
Ama Demokrat Parti adayı olarak yani hani İstanbul'da mesela öyle bir şey durum olabilir mi? Demokrat Parti'nin İstanbul adayı gibi.
Yani şöyle İstanbul'da da İstanbul'da da seçim her geçen gün Elif öyle bir noktaya gidiyor ki e, sadece iktidarın işine yarayan bir noktaya gitmeye başladı. Yani hakikaten o konuda e, ben de artık muzdarip olmaya başladım. Her çıkan aday öyle iftiralara maruz kalıyor ki sarayın adayı, Saraydan para aldı. Dolayısıyla biz de düşüneceğiz. Yani bize de diyecekler bu lafı.
Henüz de bir net bir karar yok yani şu anda.
Yok. Bize de bunu diyecekler. Yani şimdi düşünüyorum. Demokrat Parti'den aday olsan bir tayfa hemen başlayacak, yazıklar olsun. C H P'den vekil oldun ama görüyor musun gittin saraydan para aldın, sarayın adamı oldun. Saraya... Yahu abi Ekrem İmamoğlu iyi yönettiyse ben Demokrat Parti'den aday olsam ne olur? Ekrem İmamoğlu beş senedir İstanbul'u yönetiyor. Halkta karşılığı varsa, halkla bütünleşmişse. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na şunu hiç sormuyorlar. Ya Ekrem İmamoğlu, Muharrem İnce ile görüşüyorsun da Gültekin Uysal'la niye görüşmediniz ya? Niye görüşmediniz yani? Şimdi